Merhaba, ben GundemNL'den Deniz. Bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi beş ve Hollanda, Avrupa ve dünyada öne çıkan en önemli gelişmeleri sizin için derledim. Hollanda'da elliden fazla bilim insanı, girişimci ve uzman, ülkenin yapay zeka alanında A B D ve Çin'in gerisine düşmemesi için ulusal bir A I Delta planı oluşturulması gerektiğini açıkladı. Planın içeriğinde bir yapay zeka devlet sekreterliği kurulması, Hollanda'nın ilk büyük ölçekli A I araştırma merkezlerinin açılması, kendi kıtasal G P U altyapısının geliştirilmesi, eğitim sisteminde kapsamlı A I müfredatı ve otonom araçların test edileceği özel bir şehir oluşturulması gibi güçlü öneriler yer alıyor. Uzmanlara göre Hollanda, A S M L, güçlü lojistik sektörü ve yüksek eğitim kalitesiyle avantajlı bir konumda olsa da ulusal koordinasyon eksikliği nedeniyle hız kaybediyor. Bu yapı kurulmazsa Hollanda'nın Amerikan modellerine bağımlı hale geleceği, Trump yönetimi gibi siyasi risklerin teknolojik erişimi bir anda kesebileceği vurgulanıyor. Bu çağrı Hollanda'nın ekonomik geleceğinde yapay zekanın ne kadar belirleyici olacağını çok net gösteriyor. Eğer hükümet hızla adım atmazsa Avrupa'nın geri kalanında olduğu gibi rekabetçilik ciddi bir darbe alabilir. Aalberts, Signify ve Kendrion gibi önde gelen Hollandalı üreticiler Avrupa'da artan savunma harcamalarıyla birlikte askeri teknoloji ve komponent üretimine hızlı bir yönelim başlattı. Zayıf talep ve yüksek üretim maliyetleri nedeniyle zorlanan şirketler savunma sektörünü karlı bir çıkış noktası olarak görüyor. Hollanda hükümetinin bu yıl yirmi iki milyar avroluk savunma bütçesi, özellikle radar sistemleri için hassas frenler, ışık üzerinden güvenli iletişim sağlayan L E D çözümleri ve askeri tesislerde modern aydınlatma sistemlerine yönelik talebi artırdı. Şirket yöneticileri yeni siparişlerin sadece Hollanda'dan değil, Almanya, İspanya ve Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerden geldiğini belirtiyor. Savunma sanayisine bu hızlı kayış, Hollandalı şirketlerin ekonomik baskılara karşı esnekliğini gösteriyor. Ancak bu eğilimin uzun vadede sivil sektörlerde bir yetenek açığı yaratıp yaratmayacağı tartışılmalı. Pointer'ın yaptığı yeni çalışma, Hollanda'daki üç yüz kırk iki belediyenin yüzde doksanından fazlasının kendi sınırları içinde kadınların nerelerde kendini güvensiz hissettiğine dair hiçbir haritaya veya resmi listeye sahip olmadığını ortaya koydu. Geçen yıl yapılan dev bir ankette on dört bin nokta güvensiz olarak işaretlenmişti ancak belediyeler bu verileri sistematik olarak kullanmıyor. Sadece yüzde on ikilik bir bölüm kadınların yaptığı bildirimlere geri dönüş yapmış. Uzmanlar kadınların şehirde erkeklerden tamamen farklı bir güvenlik deneyimine sahip olduğunu ve cinsiyet körü şehir planlamasının sürdürülemez olduğunu vurguluyor. Ayrıca kadınların çoğu bildirimlerinin ciddiye alınmadığını düşündüğü için şikayet bile etmiyor.
Bu araştırma belediyelerin toplumsal güvenlik konusunda ne kadar geriden geldiğini gösteriyor. Kadınların deneyimlerini merkeze alan şehir tasarımı artık bir tercih değil, zorunluluk haline gelmiş durumda. Hollanda Güvenlik Konseyi yeni hükümete gönderdiği sert uyarıda ülkenin büyük ölçekli afetlere, taşkınlara ve bölgesel yangınlara yeterince hazırlıklı olmadığını söyledi. yirmi beş güvenlik bölgesinin başındaki belediye başkanları tarafından imzalanan mektupta sistemin zaman ayarlı bir bomba olduğu belirtildi. Şu anda bölgeler arası acil yardım mekanizması yetersiz. Örneğin Groningen'de bir sel olduğunda Twente, Limburg veya Zeeland'daki ekipler gönderildiğinde o bölgeler kendi yasal müdahale kapasitesini kaybediyor. Ayrıca ordunun NATO operasyonları nedeniyle gerektiğinde iç acil duruma müdahale edip edemeyeceği de hukuken garanti altında değil. Güvenlik Konseyi'nin bu çıkışı Hollanda'nın iklim riskleri ve altyapı sorunları karşısında kritik bir döneme girdiğini kanıtlıyor. Afet yönetiminde ulusal düzeyde yeniden yapılanma kaçınılmaz görünüyor. A B N AMRO'nun araştırmasına göre Black Friday ve Cyber Monday'in popülerliği Hollanda'da artık büyümüyor. Tüketicilerin yüzde altmışı bir şey satın almayı planlasa da bu oran geçen yıl ile neredeyse aynı. iDEAL verileri geçen yıl Black Friday gününde ödeme sayısının yüzde on sekiz düştüğünü, buna karşılık tüm Kasım ayı boyunca yapılan toplam alışverişlerin yedi buçuk milyon arttığını gösteriyor. Yani indirim dönemleri artık tek güne değil bütün aya yayılmış durumda. Tüketicilerin neredeyse yarısı Black Friday'i aşırı tüketim baskısı olarak görüyor ve sadece gerçekten ihtiyaç duyduklarında alışveriş yapıyor. Bu tablo Hollanda'da tüketicinin giderek daha bilinçli ve temkinli davrandığını gösteriyor. Black Friday'in etkisi azalırken perakendecilerin yeni stratejiler geliştirmesi kaçınılmaz olacak. Şimdi Avrupa gündemine geçelim. A B D ve Ukrayna yetkilileri Cenevre'de yapılan görüşmelerde Washington'ın tartışmalı yirmi sekiz maddelik barış planını revize ederek Refined Peace Framework adını verdikleri yeni bir taslak üzerinde çalıştıklarını açıkladı. İlk versiyon, Ukrayna'nın NATO üyeliğinden vazgeçmesini, daha fazla toprak, toprak kaybetmesini ve askeri kapasitesini sınırlamasını içerdiği için Kiev'de öfkeyle karşılanmıştı. Avrupa müttefikleri ise A B D'nin kendilerini devreden çıkararak baskıcı bir süreç yürütmesinden rahatsız. Bu nedenle A B ülkeleri alternatif bir plan sundu. Çatışmaların mevcut cephe hatlarında durdurulmasını ve Ukrayna'ya A B güvencesi verilmesini önerdiler. Ancak Moskova bu karşı teklifi tamamen işe yaramaz olarak niteledi. Bu süreç barıştan çok diplomatik bir satranç tahtasına benziyor. Ukrayna üzerindeki baskı arttıkça iç siyasi kırılganlıklar da daha görünür hale geliyor.
Rusya, Avrupa ülkelerinin A B D planına karşı geliştirdiği barış taslağını hiçbir şekilde kabul edilebilir bulmadığını açıkladı. Kremlin danışmanı Yuri Ushakov, teklifin ana unsurlarının anlamını tamamen değiştirdiğini ve Moskova'nın kırmızı çizgileriyle uyuşmadığını söyledi. Rusya, A B D taslağındaki bazı maddelerin tartışmaya açık olduğunu belirtse de Avrupa planını tamamen reddediyor. Putin ise A B D planının potansiyel bir temel oluşturabileceğini fakat Kiev'in reddetmesi halinde Rus ordusunun daha ileri gideceğini ifade etti. Rusya'nın verdiği tepki, Batı blokundaki görüş ayrılıklarının sahada nasıl karşılık bulduğunu gösteriyor. Bu durum, barış planı müzakerelerinin daha da karmaşıklaşacağı anlamına geliyor. Polonya Savcılığı, Varşova-Lublin demiryolu hattına düzenlenen sabotaj saldırısında Rusya'ya yardım ettiği iddia edilen üçüncü Ukraynalı şüpheliyi tutukladığını açıkladı. Soruşturma, iki şüphelinin olaydan sonra Belarus'a kaçtığını ve saldırının planlanmasında aktif rol aldığını gösteriyor. Polonya, son olayla birlikte ülke genelinde binlerce asker konuşlandırarak kritik altyapıyı koruma altına aldı. Moskova ise suçlamaları Rusofobi olarak niteliyor. Polonya'nın aldığı sert önlemler hibrit saldırıların Avrupa'da ne kadar ciddi görüldüğünü ortaya koyuyor. Bu dosya, NATO güvenliğinin iç politikayla nasıl iç içe geçtiğinin bir örneği. Şimdi de dünya gündemine geçelim. Çin, Japonya'nın Tayvan yakınındaki Yonaguni adasına orta menzilli füze sistemi yerleştirme planını kasıtlı provokasyon ve askeri gerilim yaratma girişimi olarak nitelendirdi. Pekin, bu hamlenin Takaichi'nin sözleriyle birleşince bölgenin tehlikeli bir döneme girdiğini savunuyor. Japonya ise adanın yakınlığı nedeniyle kendi topraklarını savunma hakkını kullandığını belirtiyor. Tayvan da Japonya'nın bu adımı güvenlik açısından olumlu olarak değerlendirdi. Bu gerilim, Doğu Asya'da askeri dengelerin yeniden şekillendiğini net şekilde gösteriyor. Japonya'nın savunma adımlarıyla Çin'in sert tepkileri bölgesel riskleri daha görünür hale getiriyor. A B D Başkanı Trump'ın kamu bürokrasisini küçültmek için kurduğu DOGE, Department of Government Efficiency, görev süresi dolmadan sekiz ay önce sessizce dağıtıldı. İlk aylarda büyük kesintiler ve kurum içi yeniden yapılanmalarla dikkat çeken DOGE'nin görevlerini artık farklı kamu birimleri devralıyor. Elon Musk'ın liderlik ettiği dönemde yapay zeka ile düzenleme temizleme projeleri yürütülmüştü. Ancak mali etkiler şeffaf şekilde açıklanmadı. DOGE'nin dağılması, büyük iddialarla başlayan reformların sürdürülebilir olmadığını ortaya koyuyor. Trump yönetimi için bu, seçim sürecinde eleştirilere zemin hazırlayabilecek bir zayıflık oluşturabilir. Başkan Trump, gelecek yılki ara seçimler için Cumhuriyetçi Parti stratejisini doğrudan şekillendiriyor. Adaylara birebir baskı uygulayarak yarıştan çekilmelerini veya yeniden aday olmalarını istediği, vergi indirimleri üzerinden ekonomik mesajı öne çıkarmaya çalıştığı belirtiliyor. Ancak anketlerde onay oranı yüzde otuz sekize düşmüş durumda ve bu da parti içinde kaygı yaratıyor.
Trump'ın bu derece erken ve yoğun müdahalesi modern A B D siyasetinde sıra dışı bir durum. Seçim performansı sadece kongre çoğunluğunu değil, Trump'ın kendi siyasi geleceğini de belirleyecek. Şimdi bu haberlerin oluşturduğu büyük resme bakalım. Bugünkü haberlerin geneline baktığımızda üç güçlü eğilim öne çıkıyor. İlk olarak Hollanda'nın teknoloji ve güvenlik kapasitesi ciddi bir baskı altında. Hem yapay zekada ulusal koordinasyon eksikliği hem de güvenlik bölgelerinin afetlere karşı hazırlıksız olduğu uyarıları ülkenin dijital ve fiziksel savunmasında yapısal boşluklar bulunduğunu gösteriyor. İkinci büyük eğilim, jeopolitik gerilimin Avrupa'da karar süreçlerini giderek daha fazla belirlemesi. Ukrayna barış planı tartışmaları ve Rusya'ya dair güvenlik endişeleri A B'nin dış baskılar karşısında ortak bir çizgi bulmakta zorlandığını ortaya koyuyor. Üçüncü eğilim ise ekonomik belirsizlik döneminde tüketicilerin ve şirketlerin davranışlarının hızla değişmesi. Black Friday etkisinin zayıflaması ve savunma sanayisine yönelen üreticiler bu dönüşümün hem iş dünyasında hem toplumda hissedildiğini gösteriyor. Bu gündem muhtemelen yarın ofislerde de konuşulacak. Birincisi, Hollanda gerçekten yapay zeka yarışında geri mi kalıyor? Sorusu özellikle teknolojiyle çalışan ekipler arasında tartışma yaratabilir. İkincisi, Black Friday verilerinin gösterdiği tüketim davranışı değişikliği pek çok kişinin kendi harcama alışkanlıklarını da sorgulamasına yol açacak. Üçüncüsü ise güvenlik bölgelerinin hazırlıksızlığı büyük ihtimalle Hollanda olası bir felakete gerçekten hazır mı sorusunu gündeme taşıyacak. Bugünün sözü Albert Einstein'dan gelsin, kriz insanları yıkmaz, sadece gerçek kişiliklerini ortaya çıkarır. Çünkü bugün gördüğümüz tüm gelişmeler, ister teknoloji rekabeti, ister jeopolitik kırılmalar, ister ekonomik baskılar olsun, aslında bize şunu hatırlatıyor. Zor dönemler sadece sorun yaratmaz, aynı zamanda liderlik, hazırlık ve adaptasyon kapasitesinin ne kadar güçlü olduğunu da ortaya çıkarır. Şimdi kritik olan bu belirsizliği doğru yönetebilmek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine burada olacağım. Hoşça kalın.